Skandal komutan Mahmur için Ankara'ya geldi. Amerika açılım sürecindeki kilit adres Mahmur kampı için devreye girdi. Başkent önemli bir misafiri ağırlıyor. Amerikalı General Ray Odierno. Aslında Türkiye bu ismi yakından tanıyor. General Odierno, Türkiye ile Amerika arasında kriz yaratan çuval skandalının baş kahramanı. Bu kez Iraklı mültecilerin yaşadığı Mahmur kampı için devrede. Amerika'nın Irak komutanı Odierno kalabalık bir heyetle birlikte Ankara'da.
Thank you very much.
İçişleri ve Dışişleri Bakanlıklarında temaslarda bulunacak. Kritik toplantıya Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, MİT ve Genelkurmay Başkanlığı yetkilileri de katılacak. 3 gün sürmesi beklenen zirvede Mahmur kampının nasıl boşaltılacağı, dönüş yapmak isteyenlerin nasıl getirileceği ve nereye yerleştirileceği konuşulacak. Irak komutanı Ankara'ya kampta yaşayanların sayısı, yaş grupları gibi verilerle mültecilerin beklentilerine yönelik bir rapor da sunacak. Ankara ise Amerika'dan Kuzey Irak'ta yuvalanan teröristlerle mücadelede yardım istiyor. İşte bu konuda Amerikalı komutanın Türkiye'ye kritik bölgelere Amerikan askeri yerleştirme sözü vermesi bekleniyor.